HDP milletvekilinden Karaman provokasyonu detayları aktarıyoruz ibralacom sitesinde. Karaman'a Şanlıurfa'dan mevsimlik tarım işçisi olarak çalışmaya gelen vatandaşlar yaşadıkları sıkıntıları HDP Urfa Milletvekili Ayşe Sürücü'ye gönderdiler. O görüntüleri şu anda ekranlarınıza aktarıyoruz. Videoda vatandaş, "Biz Şanlıurfa'dan Karaman Kılbasan köyüne mevsimlik tarım işçisi olarak çalışmaya geldik. Uzun bir süredir bu durumdayız. Yaklaşık 2-3 haftadır elektriksiz ve susuz yaşamak zorundayız. Şikayette bulunduğumuz yerlerden bir dönüş alamadık. Sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Sesimizi duymamak için direniyorlar. Ben üniversite sınavına hazırlanıyorum. Çalışmalarımı bırakıp ekmek parası kazanmaya geldim. Mübarek Ramazan ayında ne evimizi aydınlatacak elektriğimiz ne içecek suyumuz var. Perişan olduk. Her ayın 15'inde elektriğimizi suyumuzu kesiyorlar. Aylık her aile 500-600 lira vermek zorunda kalıyor. Bu defa sesimizi duyun. Her yıl bunu yaşamaktan yorulduk" ifadesini kullandı. HDP Urfa Milletvekili Ayşe Sürücü sosyal medya hesabından paylaştığı şu an izlediğiniz videoda bu görüntüler Karaman Kılbasan köyünden. Neden Urfalı yurttaşlarımız bu kötü şartlarda çalıştırılıyor? Neden elektrik, su ve benzeri temel ihtiyaçları karşılanmıyor notunu düştü. Karaman'da yetkililerden bu konuda bir açıklama gelir ise ibralacom sitesinde sizlere aktaracağız. Şimdi o görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz ibrala.com sitenizde.
Biz Şanlıurfa'dan Karaman Kılbasan köyüne çalışmaya geldik. Uzun bir süredir bu durumdayız. Yaklaşık 2-3 haftadır elektriksiz ve susuz geçinmek zorundayız. Şikayette bulunduğumuz yerlerden geri dönüş alamıyoruz. Sesimizi duyurmaya çalışıyoruz fakat sesimizi duymamak için direniyorlar. Rezillik içindeyiz. Ben üniversiteye hazırlanıyorum. Çalışmalarımı yarıda bırakıp ekmek parası için çalışmaya geldim ama karşılaştığımız durum bu. Bu mübarek Ramazan ayında ne evimizi aydınlatacağımız ışığımız ne de içeceğimiz bir bardak soğuk suyumuz var. Perişan olduk. Her ayın 15 günü elektriğimizi, suyumuzu kesiyorlar. Aylık her aile 500-600 lira vermek zorunda kalıyor. <clears throat> Bu defa sesimizi duyun. Her yıl bu durumu yaşamaktan yorulduk.
Merhaba, ibrala.com sitesine hoş geldiniz. Site içerisinde yer alan haberlere ve videolara reklam verebilirsiniz. Mevcut on binlerce içerik içerisinde reklamınız anında yayınlanır. İster yazılı ister resimli isterseniz video reklamınızı hazırlarız. Site üzerinden iletişim bölümü kanalıyla ya da bilgi@ibrala.com mail adresinden bize ulaşabilirsiniz. Şimdiden hayırlı olsun, işlerinizde bol ve bereketli kazançlar dileriz. www.ibrala.com Karaman Haber Sitesi.